Gölbaşı Belediyesi tarafından bu yıl yapılmaya başlanan Gölbaşı Gençlik Festivali devam ediyor. Geçtiğimiz ay yapılan ilk konserde sanatçı Ekin Uzunlar Gölbaşı Gençlik Festivali konserleri kapsamında vatandaşlarla buluşurken yirmi yedi Eylül'de yapılacak konserde ise yapılan oylama sonucu ile belirlendi. Oylama sonucunda Seko Tefo ve Trapkolik Seda Gölbaşı'nda vatandaşlara konser verecek. Yapılan etkinlikleri değerlendiren Gölbaşı Belediye Başkanı İskender Yıldırım, konsere Gölbaşı ve çevre illerdeki gençleri de davet etti.
Merhaba sevgili gençler. En son yaptığımız Ekin Uzunlar konserinde bir dahaki gençlik konserimizi sizlerin talepleri üzerine yapacağımızı söylemiştik. Yapılan ankette çok kıymetli sanatçılarımız Seko, Tefo ve Tripkolik Seda'ya karar kılınmış. Onlara karar vermişsiniz. yirmi yedi Eylül'de bu güzel konsere hepinizi bekliyorum. Çevre illerimizdeki gençlerimizi de davet ediyorum. Hoşça kalın.